Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Ah. O güzel. Bakalım. Selam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben Kerem'in yanındaydım. Bir şey şaka yapalım dedik.
Aha.
Şimdi Kerem'in e, Emz karakterini almaya çalışıyorum. beşinci bölümünü çekeceğiz. Değil mi Kerem?
Evet ama artık bu bölümlerde uzadı. Altıncıyı da yapmayalım artık, değil mi? Hem
Evet, bu bunu zaten kazanan çok az kupa kalmış. Kerem hazırım ben.
tamam. Arkadaşlar size de bir şey diyeceğim. Eğer üçüncü videoyu izle, izlediyseniz gülmenize şaşırmaman gerek Ahmet.
Evet, çünkü arkadaşlar hep şeyi kastı. Böyle yani internet sorunu.
Umarım burada da kasmaz, değil mi?
Ben öleceğim herhalde. Keşke Gale almasaydım.
Leon olsan daha iyiydi.
Sadece ben kaldım. Geber sen de.
Hı.
Kerem sen niye Piper aldın?
Ya doğru ya, ben neden aldım? Ee, birisi
Burada Piper çok kötü.
uzaktan güçlü sadece. Keşke Piper uzaktan da yakından da güçlü olsa, değil mi?
Brock gibi.
Ama en azından yar yararı yani zararı.
Burada Piper hiç güzel değil bence. Hele bu haritada.
Şu duvarı kırsak, şu duvarı kırsak alacağız.
Oo. Hadi at. Bak bunda da Emz var. Gol arkadaşlar, çak çak çak. Kerem çak.
Ben ultimle şu duvarı kıracağım, tamam mı? Tamam, birisi topu, alsın, topu alsın, ben oradan kıracağım.
Ben öldüm çabuk.
Ya bana neden topu veriyorsunuz ya? Saldırı gücümü topa gitti.
Ama yok, hala var şu an. Hala ultim var. Kerem sakın atma atma.
Nereden görüyorum? Beni o sarı çizgiden mi? Bu ara Ahmet benim altımdaki o mavi çizgi ultim dolu demek.
Evet.
Böyle yapıyorsam ultimi nişan alıyorum demek. Hadi hadi. Ya top Neden bana atıyorsunuz ya?
Oo! Çok güzel vurdu arkadaşlar Kerem.
Bu ara eskiden bana Brawl Stars'ı oynayamıyordun demiştim. Hatırladın mı?
Demiş miydi?
Hı hı.
Oo, arkadaşlar on beş saniye kaldı.
Önce Ha.
Dediysen ben birazcık çıldırmışım o zaman. Zıpla. Bum.
Bunu da altın Bunu da altıncı bölümü yaparsak yok artık değil mi?
Yıldız oyuncu. Ben. Kerem sen Brawl Pass almıştın. İsmini şuradan şöyle değiştirebiliyor. Bak buraya giriyorsun.
Aa renk.
Yok al rengi. Bak bir daha Brawl Stars aldığında buradan ismini renkli falan yapabiliyorsun, tamam mı?
Ya keşke sadece kromatik karakter de olsa değil mi?
Hı. Al şimdi. Ne kadar kaldı?
sekiz.
Arkadaşlar son sekiz kupa. Bu, bu maç kazan bu maçı kazanırsak bizim oyun. Kerem hadi sen başka karakter al.
Tamam. Ee,
Ben Gale'le devam edeceğim ya da. Boş ver. Gale güzel. Yok yok şu karakter bence ilerle. Hmm, sekiz bit al ya da şu Barley'i al ya.
en az kupalar.
Barley iyi.
Emin misin?
Hı hı. You customers.
Ben de kostümü olan karakterler Barley, Brock ve Colette. Ah, bir de Jessie.
Arkadaşlar ben ben de seviye on var bu arada.
Bu ara Jesse, Jessie kostümünü nasıl aldım unuttum ya.
Bedava vermişti karakter. Kırmızı işte, kırmızı ejderha Jessie.
He yoksa yeni sezon geliyor muydu?
Evet.
Keşke ödüller her zaman otomatik alınsa değil mi? Bak hadi gol atabilirsin. Yok.
Hadi hadi. Gol arkadaşlar gol. Kendi şeyini kırdı. Biz daha şanslıyız şu an değil mi Kerem?
Gel, gelin de bu ulti atayım size. Ultimi atacağım.
At at. At.
üç, iki, bir, bombalama yağmuru.
Abi. Aa, gol olmadı.
Adam, adamı, ad, adamı yakarak öldürdüm.
Gol arkadaşlar Ems.
Evzi aldım, evzi aldım. Ve evzi.
Son sekiz bin.
Hadi.
beş dört üç iki bir.
dört, üç, iki, bir.
Sıfır.
Ve yeni karakter.
Arkadaşlar çak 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 çak.
Çak.
Arkadaşlar bütün bütün kupa yolunu tamamladı Kerem ve Emz. Arkadaşlar süper karakter.
Bir Emz'i deney deneyeyim mi?
Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma aç bir.
Bir şu karakteri deneyeceğim. Hadi gel.
Slow and steady wins the race.
Bir Emz'i deneyeceğim.
Arka, ama Kerem Emz'i şeyden yap.
Hashtag haters.
Neydi? Neyin?
Uzaktan ateş et.
Time for a detox.
O zaman daha fazla hasar veriyor. Uzaktan uzaktan.
Yani buradan beş yüz yetmiş iki, buradan altı yüz yirmi dört.
En uzak mesafesinde daha iyi vuruyor.
Aynı Piper gibi mi? Hayır.
Öldün mü?
Hı-hı.
Bu mu öldürdü?
Bunu evet, rütbesi. Hem rütbesi en düşük bir, seviyesi de en düşük bir. Tabii böyle olur değil mi?
Öyle olur.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Sağ olsun Kerem. Şunu öldürürsek çok güzel olacak.
Ah yeter.
Öldüm.
Bir daha deneyelim mi?
Sıra dört mü? Yok artık. Hiç kimse ölmemiş. Tekrar oyna Kerem. Emzi sevdin mi peki?
Ha?
Emzi sevdin mi?
Sevdim de sadece seviyesi.
Arkadaşlar ben Emzi'yi yirmi rütbe yaptım. yirmi rütbe yaptıklarımı çok oynamıyorum ben.
Neden?
Bilmem. Güçlü oyuncular çıkıyor. Ben de o rütbede o kadar çok kazanamıyorum sevmemek için. Kaybettiğimde eksi altı yiyorsun. Benim canım çok az. Kerem öldürdü beni. Sen Kerem bak al, alma sakın onu.
Neden?
Ben geldiğimde alsaydım benim de bir yüküm olurdu ondan.
Gotta get rid of that smell.
Aynı enerji içeceği var. Ben bunları oyalarım, sen git al.
Tamam sen al, senin yükün daha fazla. Sen daha güçlüsün.
İyi, başlıyorum. Hadi üç, iki, bir. Gelin bakalım. Tüm prolar gelsin, maç atalım. Hadi ya.
Try some zombie by me.
Onu da biz alalım ya.
Kerem benim şu an ayağım hareket etmeden gidiyor biliyor musun?
Hı?
Bak ayağım hareket etmeden gidiyor.
Bir şey anlamadım.
How many perfume?
Ve yeni karakteri de açtık.
Of. Hesaplaşma Kerem. Dikkatli olmalıyız. Ben bu maç bizim olmalı.
Evet bu maç. Ultimi atacağım zaman söyle.
Ultimi yakınında atabiliyorum sadece. Kerem şu an ondan şanslı.
Ems, Emz'in şeyi düşük ya, olur böyle.
Hadi bir maç daha atalım. Görevlerimiz tamamlanana kadar atalım. Video kaç dakika oldu Kerem? Yani ne kadar?
on dakika. Hepsini tamamlayacak mıyız görevin?
Hı hı.
Bayağı kafaya tak. Ba kafaya taktın sen de ya.
<laughs>
Ya nasıl ya?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. How many perfume?
He, sen bana neden uzaktan saldırı daha fazla hasar vereceğini biliyorum bak. Mesela sen böyle adamı sıktın ya. Sonra birkaç zehir daha geliyor. Adam on metreden saldırıyor, bu ne?
Ben onları şimdi keserdim de.
Bu ara bende Colette'nin tüm Colette'nin tüm pilleri var. Say say bitmez.
They say she's too wrapped up in herself.
Kerem gel gel uzak dur onlardan.
Hashtag haters. I'm like feeling so attacked right now. Are you serious?
Ha yeter. dokuz, sekiz.
Ya Kerem ben oraya gitmeliydim ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Benim bir tane daha görevim kaldı.
Hashtag haters.
O da beş yüz veriyor.
Elimde daha bir sürü.
Bence şu Poco'yu oyna. Ondan bayağı bir şey gelir. Görev.
Ee,
Sıcak bölge mi oynayacağız? Tamam ben karakter seçeyim. Sıcak bölgede bence bu iyi. Ama bir, Kerem bak bende maskot Daryl var. Kostüm güzel mi?
bence güzel. Bu ara Bu ara bende Poco'nun bir, bir pini daha var. O da üzülme sanırım. Drone hareketi de göstereyim. Bakın.
Yap. Hı, gördüm, güzelmiş.
Hepsini mi? Birisi
Kerem sen şurada bekle.
maskot Daryl.
Onun buraya gelmesine izin verme sakın.
E ben ölünce gelir.
Merak etme, ben sana silahı
Ah bu, bu bölgeyi ele geçirdik ama yine de gelebilir. Düşman sıcak bölge.
Sen öndeler şu an.
Ya da bir de bir de her zaman adama vurduğumda adam saldırımı iptal ediyor. Ultimi iptal ediyor. Bak Poco'yu Poco'yu bu yüzden.
Neyse kaybettik. Ben de para var istiyorsan parayı alabilirim.
Neden?
Para güzel çünkü buradan. Yok ben para yok da yok. Para yok. Bende cini var. Kerem hangi karakteri alayım?
Ee, bir bakayım. Ee, bakabilirim.
Yok bana para var mı? Varmış tamam. Para var bende.
Ee, Tara'nın aksesuar yıldız gücü falan var mı?
Yok ama altıncı seviye daha erken
Yok bence Leon al.
Yok Kerem hadi hadi başla.
Ben de karakter seçiyorum.
Kerem senin görevin vardı Poco'yla, tamamladın mı?
Bir tanesini tamamladım. Pemle de var.
Arkadaşlar bu arada Kerem'in kutu açılımı videosu gelecek değil mi Kerem?
Evet ama ama Brawl Pass'in beşinci sezonu da tamamladığımda değil mi?
Bence Kerem bu sezon bitmeden aç. Aa elmas kapmaca keşke ben. Ben burada Leon alırdım ya.
Ben sana yüz kez Leon al dedim zaten.
Ama ben Leon elmas kapmaca
Neyse akşam bir video daha atarız, olur mu? Ahmet. Olmaz.
O zaman sezonun Bir gün falan şey yap.
Olmaz, beşinci sezonda bitireceğim öyle.
Bence
Ya beşinci sezonda bitireceğim öyle öyle. Bayağı destansı karakterler, gizemliler falan çıkabilir değil mi? Vallahi ben çok heyecanlıyım. Bana he, hangi karakter çıkacak diye. Vallahi önümüzde iki üç ay falan var değil mi?
yo beş gün var.
Hayır, yeni Brawl Pass tamamlamama beş altı ay falan yok. iki üç ay dedim Brawl Pass tamamlamama. Ee, beşinci sezon. Mor Ahmet bu beşinci sezon mu?
Yok bu dördüncü.
bir iki üç. bir tane, iki tane, üç tane. Colette, Gale, Surge. Dördüncü Lou, beşinci Albay Lou. Saçma değil mi?
Ben kaçar. Kerem sen beni koru. Benim burama taret at. Taret. Tamam Kerem kaç.
sekiz bin on bir. Hani böyle ne?
Kerem şey yap. Hmm. Like please açsana. Like please.
Ya hadi. O ne?
Bak yeni bir etkinlik var.
Harita oluşturucu mu? Aa benim on...
Like please bak. Yok o değil. Ben açayım şimdi. Bak burada. Like please. Hmm, burada ben neyi alayım? Ben burada Shelly'yi alayım.
Bir de Ahmet ya bence bu Brawl Pass tamamladığımda beşinci sezon gelecek. Geldiği zaman sonra e sonra gelecek değil mi? Ee, gelince önceki şey önceki sezona tıklayıp tekrar açabiliyorum. Saçma değil mi yani?
Bence değil. Kerem çabuk kaç kaç kaç.
Ya bu ne ya, adamı yüz kez sıkıyorum ya, bir hasar bile almadı. Ya bu ne be? Karşı takım güçlü geldi.
Vallahi bu ne ya? Yani bence ilk dördüncü sezonu bitireyim. Ondan sonra beşinci Albay Ruffs sezonunu açarım. Yok, Albay Ruffs sezonu da tamamlarım. Ondan sonra kutu açılımı yaparım. Bayağı karakter çıkar. Nasıl fikir? Neyse. Adam beni bildin. Açmasak. Vallahi Tara beni görüyor ya.
Selam hadi yeniliyor.
Yes.
Ya. Ya deli aptal ya.
He, tam da adamı geçtiğimiz zaman saniye bir de. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.